Selam arkadaşlar, ben Harun Reşit Uçar. Çiftçi Özelhareket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yanmar üç yüz kırk yedi A. Yanmar Y M üç yüz kırk yedi A traktörümüz. Şöyle bir geniş açıyı alayım arkadaşlar. Siz de görün traktörü. Bu şekilde e, tasarımı güzel bir traktör. Yani çiftçilerimiz ekonomi, dayanıklık, dayanıklılık ve tasarıma önem veriyorlar artık. Yani iki bin yirmi beşe girdiğimiz şu sıralarda bu traktörümüzün de bayağı güzel bir tasarımı var, yani dikkat çekici. kırk yedi beygir bir traktör. Ee, ek ağırlıklar hariç bin sekiz yüz altmış kilo bir ağırlığımız var. Önünde de üç adet e, yirmişer kilodan olmak üzere altmış kilo bir ağırlığımız var. Zaten bu traktör küçük traktör olduğu için çok ağır bir arkaya e, alet takmayacağımız için idealdir yani. Taktığımız aleti rahatlıkla kaldırır. Çünkü e, küçük traktör yani. Çok ağır işler yapacağımız bir traktör değil. Yandan görünüşü bu şekilde. elli litrelik bir yakıt depomuz var. Ee, sanırım bu traktörde ön çamurluk yok. Ön çamurluklu modelleri de vardır. Ee, ön tasarımı şu şekilde. Lambaları bayağı güzel, dikkat çekici. Önünde iki adet uzun kısa olmak üzere lambalarımız var. Üzerinde iki adet çalışma lambamız var. Ee, sade bir ayna kullanmışlar. Yani bu traktör için ideal. Şöyle yanına geçtiğim zaman kabin üzerinde bir adet e, tepe lambamız var. Arkada iki adet çalışma lambamız var. Çamurluklar boş. Yani bu traktör için çok aşırı böyle her tarafını dolduramıyorlar. Küçük olduğu için traktör. iki adet yukarıda çalışma lambamız var. Bir adet aşağıda çalışma lambamız var. iki adet arka stop lambamız var. Ee, arka silecek suyu diyeceğim ama bu sanırım öne gidiyor. Çünkü arkada silecek yok. Evet, bu ön silecek suyu buradan katılabiliyor. Onun da yeri iyi yani. Ee, üç adet kal-, askılı kaldırma sistemimiz var. Onun da kapasitesi bin dört yüz elli kilo. bin dört yüz elli kilo bu traktör için bayağı gayet ideal. Bu traktörde en çok hoşuma giden şey şu. Bu beygir bir traktör için dört adet hidrolik çıkışı çok güzel olmuş. Yani bu boyuttaki bir traktör için çok iyi. Hani başka markalarda bazen görüyoruz. seksen doksan beygir traktöre dört adet hidrolik çıkışı koyuyorlar. Yani onlar için çok yetersiz. Çünkü arkaya taktığımız aparat, yani, e, çalıştığımız makine büyüyor. Büyüdüğü için de ona bir sürü hidrolik çıkışı lazım oluyor. Yani bu bence çok yetersiz olmuş. Arka çeki kolumuz arkadaşlar bayağı baba. Kallafi yani. Çünkü farklı bir çeki var, döküm. Bayağı etli yani. Burada şöyle bir şey var.
Yani değişik bir sistem var arkadaşlar. Şuradan arka yağ e, koyduğumuz bölüm. Kontrol ettiğimiz çubuk galiba sanırım. Hem kontrol edip hem yağ döktüğümüz bölüm arkadaşlar. Arkası bu şekilde. Diğer tarafına da geçeyim bir arkadaşlar. Orayı da görün. Şöyle yine geniş açıya alayım burayı. Yani güzel. Ee, çiftlikte yani böyle ahır içindeki işleri görmek için, ufak tefek arazileri işlemek için güzel bir traktör. Benim yani e, beğenimi kazandı. Kab e, şimdi arkadaşlar ben kapıyı açtım. Kapının açılma şeyi aralığı bu kadar. Yani bana az geldi. Siz de yorumlarda belirtirsiniz ne kadar yeterli mi değil mi? Yani buradan şöyle traktörün içine geçelim. Aynada yani bayağı engel olacak şekilde. Benim boyum bir doksan bu arada arkadaşlar. Ben biraz zorlandım. Ha, kabin içi genişliği nasıl? Bence güzel. Bu boyuttaki bir traktör için güzel. Çok da aşırı bir e, kabin büyüklüğüne gerek yok yani bu traktör için. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Soldan sağa anlatmaya. Burada high low olmak üzere iki adet takviyemiz burada. İleri geri e, levyemiz diyelim. Mekik kolumuz diyelim arkadaşlar. Bu muhtemelen debriyajlı. Ama şöyle sizin için deneyeyim. Arkadaşlar bayağı rahat. Yani bence bayağı da rahat. Çok rahat. Şu şekilde arkadaşlar tepe lambamızın aydınlatma şeyi burada. Burada bir tane daha tuşumuz var ama bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Burada da bir tane e, bir hava filtresini temizleme gibi bir tuşumuz var. Bunun da tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum bu traktörde. Bu traktörde AdBlue olmadığı için hani diğer traktörlerde buna benzeyen tuşlarda filtre temizliği gibi bir şeylere yarayan tuşlar var. Arkadaşlar ibremiz bu şekilde. Yani göstergemiz. E, devir göstergemiz analog. Altında muhtemelen saatin yazdığı dijital bir gösterge var. Şöyle sizin için e, kontağı çevireyim. iki yüz doksan iki nokta yedi saat olmuş, daha yeni bir traktörümüz. Böyle güzel bir de göstergemiz var. Sonra arkadaşlar kontak burada. Kontağın üzerinde lambaları kontrol ettiğimiz ve kornamızın olduğu e, tuş takımı. Sonra arkadaşlar el gazımız burada. Yani bu da güzel. Yani herhangi bir engel olmuyor.
Debriyajımız da arkadaşlar yüz üzerinden yetmiş diyebilirim. Yani ne çok sert ne çok yumuşak. Yani yumuşak, yani yumuşağa yakın ama. Frenimiz bu şekilde. Gaz bu şekilde arkadaşlar. İyi. Sonra arkadaşlar ana vitesimize geçtiğimiz zaman ana vitesimiz bir. Yani kesinlikle dizimize çarpma falan yapmaz. iki. Çok rahat bir de geçişi var yani şeyin, viteslerin. Yani taksi vitesi gibi diyebilirim. Sonra arkadaşlar burada bir adet çakmaklığımız var. Ee, hidrolik ayarını yaptığımız yer kol. Şöyle çekeyim. Ee, emniyet kemerinden çok görünmüyor. Aynı açıdalar. Bu şekilde. Şu da indir kaldır yaptığımız kolumuz. Buradan e, derinlik ayarını ayarladığımız kol. Bu da indir kaldır yaptığımız kol. Arka hidrolik, arka e, kuyruk mili, hidrolik diyorum pardon. E, arka kuyruk milini çalıştırdığımız tuş. Burada arka hidrolik kollarını kontrol ettiğimiz kollar. Yani hidrolik çıkışlarını kontrol ettiğimiz kollar. dört adet iki tane kolla kontrol ediliyor. Şöyle döndüğüm zaman arkadaşlar arkada başka bir şey yok. Burayı da boş bırakmışlar. Yani iki adet daha yapabilirsiniz. Şu şekilde kelebek camlarımız var. Yani bu boyuttaki bir traktör için kelebek cam güzel olmuş. Burada diğer tuş takımlarımız, silecek çalıştırdığımız ve tepe lambamız bir adet de burada var. Yani ana şeyde de vardı. Direksiyonun altında. Burada bir adet aydınlatma, e, kabin içi aydınlatma lambamız var. İki adet de şu şekilde hoparlörümüz var sağda solda olmak üzere. Önde iki adet havalandırmamız var. Havalandırma tuşumuz burada. Sigorta kutumuz burada arkadaşlar. Ee, arka görüntümüz bu şekilde. Havada akşam oldu arkadaşlar. Yani ben şu an kendi görüntümden bakıyorum. Kendi görüş açımdan bakıyorum. Çeki demirini görüyoruz. Zaten bunu arka camı açarak da daha da kolaylaştırabiliriz işimizi. Arkadaşlar bu traktörde anlatacaklarım bu kadar. Benim e, hoşuma gitti. Tek basamakla çıkıyoruz bu arada traktör arkadaşlar. Yani küçük bir traktör olduğu için yere yakın. Ee, iyi günler arkadaşlar. Ee, inşallah beğenirsiniz videomu. Görüşmek üzere.